Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere geçen hafta Amundi fonu muydu? O gelmişti ya bizden işte bir miktar hisse alımı yapacağını belirtmişti. Açıklama yapmıştı. Hatta on hisseyi sizlerle paylaşmıştık. E şimdi bu hafta başındaki BIST yüz endeksindeki borsamızdaki düşüş sonrası bu fon alıp başına gidecek mi? Bu fon Türkiye'den değil de kalkıp başka bir ülkeden alsa, Amerika'dan alsa, Avrupa'dan alsa yine aynı sonuca varmayacak mıydı? Yani o yüzden diyoruz ki her zaman uzun vade yatırımcı olalım. Fonların yatırım yaptığı hisselerin peşinden koşalım. Bankaların, aracı kurumların raporlar sunduğu, önerdiği, bilançolarında işte kasasında para bulunduran, ihracat yapan ve özellikle yabancı fonların da göz koyduğu şirketlere biz de göz koyalım arkadaşlar. Daha önce belki sizlerle birkaç defa bakın T A V Havalimanları'nın şu grafiğinde elli günlük hareketli ortalamanın altına yüz günlük hareketli ortalamaya değmemiş bile. Bazı şirketler var ki iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına sarktı. Gerçi Froto'da bilançonun da etkisi çok büyük. Örnek veriyorum tabii ki. Sabancı Holding bakın yüz günlüğün altına sarkmış. İstemir onu zaten çokçadır. iki yüz günlüğün altında. O da Çin'den çok etkileniyor. Şimdi T A V Havalimanları'nın grafiğiyle açtık. T A V Havalimanları'nı çok benimseyen, isteyen, biriktiren Norveç Varlık Fonu'nu sizlerle daha önce paylaşmıştık. Hani demiştik ya, ya bu adamların bir birliği var ki Norveç Varlık Fonu gelip bizden bu şirketleri satın alıyor. Şuna bakar mısınız? Norveç Varlık Fonu'nun bizden satın aldığı hisseler, göz koyduğu, biriktirdiği, ufak ufak aldığı hisseler Tüpraş, Ford, Doğaç, Coca-Cola, Türk Traktör, Türk Hava Yolları, Aksa, BİM, Ereğli, Pegasus, Mavi, Migros. Yani bu şirketler zaten bizim BIST otuzun içinde bulunan, BIST yüzün içinde bulunan, zaten sokağa çıktığımızda, sağa sola baktığımızda markasını, marketini gördüğümüz şirketler. Sürekli olarak şehrimizde, ülkemizde üretim yapan, istihdam yaratan şirketler arkadaşlar. Şişecam, T A V Havalimanları, Koç Holding, ne dayaklar yedi Koç Holding. Özellikle Koç iştirak şirketler. Arçelik, Anadolu Efes, Turkcell, Aselsan, Enka İnşaat. Enka İnşaat özellikle şu Ukrayna'nın toparlanması durumunda, savaşın bitmesi durumunda yapılacak inşaat faaliyetlerinde Rusya ve Ukrayna'da güzel işler alacak diye söyleniyor.
Yataş, Galata Mint, Genilaç, Akbank, İş Bankası, Garanti Bankası, Logo, Sayaç, Oyak Çimento, Şok Market, Select, T S K B, Yapı Kredi, Tuborg, yani bu gibi şirketler zaten bizim üretim liderlerimiz. Hani parmakla gösterdiğimiz şirketler. Norveç Varlık Fonu'nun bizden aldığı şirketler krizler de olsa, dünya krizleri de olsa toparlanmaya başladığımızda şu şirketler başı çekecekler arkadaşlar. O yüzden diyoruz kademeli maaşınızın belli bir kısmıyla biriktirdiğiniz üç dört tane böyle fonların, bankaların tavsiye ettiği, aracı kurumların tavsiye ettiği şirketler olsun. Ya da hiçbir şey bilmiyorsanız ya bir B E S yapın, bu B E S'in içinde seçtiğiniz fon grup fonlar olsun. Sabancı olur, Koç Holding olur, İş Bankası olur. Bu grup fonları, bu grup şirketleri zaten şurada aldığınız üç tane dört tane şirkete zaten değer. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşürüz.